Ana! Ana! Şansa bak. Ana ne güzel. Çöpçüler benim için mi bıraktı acaba? Bana diyordu. Abla sen ne kadar çileli kadınsın diyordu. Hay kardeşim benim. Ana şey sevgililer günü geliyor ya. Ama benim öküz ne anlar sevgiliden mi? Acaba o mu bıraktı, günahını almayayım adamın. Yok be. Onda öyle şey nerede akıl? Öyle değer verme. Nerede? Tenekenin teki. Heh. Her yer yıkılıyor. Dünya yıkılıyor. Şuraya bak. Benim öküz evde oturuyordur kesin. Dur bir işe yarasın. Akrabalarımı çatlatayım. <laughs> Video çekeyim bu çiçekle. <laughs> Beni zengin oldu sansınlar. <laughs>
Hoş geldin hanım.
Hoş buldum. Bak bak şimdi ben kapıyı çalacağım, video çekeceğim, tamam mı? Kapıyı açınca bu çiçeği benim kucaklarıma ver. Al bir işe yara. 14 geliyor, 14 geliyor. Şubat Şubat. Heh. Tamam çalacağım şimdi. Davet çiçeği.
Ulan bu sırgan otu.
Aa, pazardan evime geldim.
Hanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Ana! <laughs> Bu ne la?
Sevgililer.
Sevgiler mi? Ana çiçek mi aldın bana?
Evet.
Aa, ay hiç beklemiyordum gerçekten. Niye aldın bunu?
Sevgili ki.
He.
Evet.
Beni seviyor musun sen?
Eh işte.
Biliyorum zaten. Ana çok teşekkür ederim. Ay bak işte koca dedim böyle olur böyle. Kim karısına çiçek alıyor? Hele benim sülalede hiç yok karısına çiçek alan. Hiç. Anam çok teşekkür ederim.
Çiçek almıyor demesinler. Görsünler.
Görsünler tabii. Video çekiyorum zaten ben. Hah bunu paylaşacağım. Düşmanlarım çatlasın da patlasın. 14 Şubat hep gelsin be. Çok mutlu oldum var ya.